Selam arkadaşlar. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan adlı romanı, bireyin içsel çatışmalarını, ideolojik bocalamalarını ve aşkın kırılganlığını işler. Ömer, hayattan sıkılmış, kararsız, inançsız bir gençtir. Bir vapurda Macide'yi görür, ilk görüşte aşık olur. Macide, konservatuvar eğitimi için İstanbul'a gelmiş, ailesinden uzak, duygusal ve güçlü bir kadındır. Ömer'le birlikte yaşamaya başlar. Ama Ömer hem işsiz hem de ideolojik olarak savrulmuş bir tiptir. Macide bu ilişkiyi evlilik gibi görürken Ömer sürekli kendini sorgular. Bedri, Macide'nin eski sevgilisi, idealist ve sosyalist bir figür olarak ortaya çıkar. Ömer, Macide'yi kaybetme korkusuyla kıskançlaşır ama hiçbir sorumluluk almaz. Roman boyunca Ömer, başarısızlıklarını içindeki şeytana yükler. Macide ise bu şeytanla yüzleşmeyi seçer. İçimizdeki Şeytan hem bir aşkın, hem bir ideolojik çözülüşün, hem de bir içsel hesaplaşmanın romanıdır.